Değerli iş insanları, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli misafirler.
Valuable members of our protocol, esteemed guests. Aiming to increase economic and commercial cooperation within the framework of the Batman province between Batman introduction video, presentation by Mr. Talha İnanç from the Presidency Investment.
Konferansê de û her wesa jî di rûniştinê cuda de yê duqolî de em zêdetir gengeşe bikin ka çawa em şên karî pêş bixîn navbera Tirkiye de û her wesa Iraqê Herêma Kurdistanê de.
Dünyada her ülke kendi ekonomik gerçekliğiyle yüz yüzedir. Bazı ülkeler turizmde, bazı ülkeler ticarette, bazı ülkeler madenlerde, bazı ülkeler de üretimde kendi ekonomilerini ön planda tutmak için çaba gösterirler. Ama Türkiye'ye baktığınız zaman Türkiye bunların hepsinin aynı anda olduğu ve hepsinin de iddialı şekilde olduğu nevi şahsına münhasır bir ülkedir. Batman'a da baktığımız zaman aynen Türkiye'de olduğu gibi bu alanların hepsinin aynı anda var olduğunu hem de güçlü şekilde, dinamik şekilde var olduğunu görebiliyoruz. Bizim bir Batman tasavvurumuz var. Batman'la ilgili bir planlamamız var. Batman'ın geleceğinin ne şekilde olması gerektiğine ilişkin bir planlamamız var bizim. Ve bu planlamanın içerisinde 5 yeni endüstriyel bölge, organize endüstriyel bölge planlamamız var. Bunlardan bir tanesi tekstil kenti olacak. Bir tanesi Güneydoğu Anadolu bölgesinde hiç olmayan gıda ihtisas OSB olacak. Bunlardan diğeri de karma endüstriyel bölge olacak ki her türlü şu anda bizim Irak'tan gelen misafirlerimizin de Batmanlı iş adamlarımızın da dünyanın her ülkesinden gelen değişik insanların da yatırım yapmak istedikleri her alanla ilgili yatırım fırsatlarını bulabilecekleri alanlar olacak. Ve aynı zamanda sadece Batman tasavvurumuz içerisinde üretim yok. Sadece üretim şehri Batman yok. Aynı zamanda ticaret de var. Ticaretin de güçlü şekilde var olması gerekiyor.
Batman'ımızda inşallah kuracağımız iki lojistik kent, Batman'ı bölgenin ticaret anlamında da en önemli, en göze batan şehri ili haline getirecek. Bu bağlamda geçen yıl Valiliğimizin organizasında Ticaret Sanayi Odamızla beraber, iş adamları derneklerimizle beraber İran'a ve arkasından da Irak'a heyetler düzeyinde iki ziyaret gerçekleştirdik. Bu bizim açımızdan bir başlangıç noktasıydı. Çünkü İran'la ticari ilişkilerimiz Batman olarak son derece az. Irak'la, özellikle Kuzey Irak'la belli bir düzeyde ticari ilişkimiz var. Ama bunun arzu edilen düzeyde olduğunu söylemek de çok mümkün değil. Arayışımız şuydu, biz az olanı arzu edilen düzeye ne şekilde getirebiliriz? Bunun için de elimizde şu anda hali hazırda zaten bir turizm var. Sağlık turizmi. Sağlık turizmi canlı şekilde Türkiye ile Irak arasında, Kuzey Irak arasında canlı bir şekilde ilerliyor. Ama buna yeni alanları da eklememiz gerekiyor. Yeni ticaret alanlarını da eklememiz gerekiyor. Bugün buradaki iş forumu bir yeriyle yeni yatırım yapmak isteyecek olan iş insanlarımıza belli imkanları hem Türkiye'nin sunduğu hem de Batman'ımızın sunduğu iş imkanlarını ortaya dökebilmektir, anlatabilmektir. Ama bu iş forumunun bir başka amacı daha var. Bu iş forumu aynı zamanda Batman'ın iş adamlarıyla Irak'tan gelen iş adamlarının beraber de ticaret yapmak isteyenlerin de birbirleriyle tanışmalarına imkan verecek ortak bir formu, ortak bir alanı ortaya koyabilme düşüncesidir. Aslında işimizi kolaylaştıran çok önemli faktörler var. Deseniz ki nedendir? Bakın burada biz bugün tercüme hizmeti verme ihtiyacı duymadık. Bizim tercümanlarımız tercümanlık yapma ihtiyacı duymadı. Tercümanlar olmadan da burada geneli itibariyle salonda bulunan herkesin birbirleriyle iletişim kurabildiğini gördük. Eğer siz Irak'tan Batman'a geldiyseniz, eğer siz Irak'ta bir Arapsanız Batman'a geldiğiniz zaman Batman'da mutlaka Arapça bilen insanlarla karşılaşırsınız ve Arapça bilen insanlarla tercüman olmadan konuşabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Eğer siz Irak'tan gelen bir Kürtseniz Batman'da, daha biraz önceki örnekte de çok net şekilde gördüğümüz üzere mutlaka ama mutlaka sizinle Kürtçe konuşan insanları bulabilirsiniz, tercümana ihtiyaç duymazsınız. Ve eğer siz Irak'tan gelen bir Türkmenseniz, gene aynı şekilde Batman'da sizin de Türkçe konuşan insanları çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Tercüman ihtiyacınız yok. Deseniz ki neden? Nedendir? Çünkü bizim 1000 yıllık bir geçmişimiz var. 1000 yıl biz Irak'la beraber aynı coğrafyada, bazen ayrı devletler halinde, büyük bir kısmını da aynı devlet sınırları içerisinde beraberce yaşamışız. Dolayısıyla dillerimizle, kültürlerimizle, geleneklerimizle, bazen tasavvurlarımızla her şeyimiz birbiriyle kaynaşmış durumdadır. Ben ümit ediyorum ki bugün yapmış olduğum bu forum yenilerinin başlangıcı olsun. Önümüzdeki yıllarda Irak'la yapacağımız yeni forumlara başlangıç teşkil etsin. Ama aynı zamanda önümüzdeki aylarda ve yıllarda yeni yeni forumların da değişik ülkelerle ve değişik kıtalardan yeni forumlarının da burada, bu mekanda başlangıcına vesile teşkil etsin.